This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Stumble Guys'ın yeni serisini çekiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz videolar gelir. Birinci, iki, ikinci bölüm diye gider böyle. Tekrardan söylüyorum, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bizim paramız var. mister Beast parası tabii de az, bayağı az. İki tane bakalım şundan. Ah be, aşağıdan şey yapsaydık keşke. Bir tane açılmadı. Neyse. Ya. Olsun, yine iyi, güzel güzel. En azından yavaş yavaş doluyor yani. Tekrar açalım. Şöyle iki tane açabilirdik ya. Neyse. Hadi. Uçak veya... Aga, mitik gelmesin. Mitik gelirse çok uzun sürer. Çünkü mitik gerçekten de zor yani. Dört, hem dört tane veriyor mitik çıkarsa. Diyelim ki mesela şundan dört tane çıktı diyelim. E, pardon. Sana bundan çıktı diyelim. E, sana dört tane veriyor. Ve zaten yüz yirmi tane. Eğer bundan yüz yirmi tane alırsan e, sana ondan veriyor işte öyle. Neyse, oyuna geçelim artık. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Şu anda harita seçiliyor. İnşallah güzel bir harita gelir. Bu ne? Oo, güzel. Ama ilk defa görüyorum. Yani daha yeni oynuyorum ben bunu. Nasıl bir harita lan bu? Bu ne oğlum? Allah. Koşun lan. Ananı. Ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Lan. Abim ping niye bu kadar yüksek ya? Neyse, devam edelim. Allah Ekber. Allah. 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 Oy. Evet. Geçtik. Bakalım kaç kişi kalmış. on altı kişi, evet. Her zamanki gibi.
Hadi sıradaki, sıradaki. Hayır ya. Sevmiyorum hiç bunu. Tam bir gıcık, sanki bilerek yapıyorlar ya. Şu makineler var ya önümüzdeki. Oo baba. O kadar gıcık ki bu makineler. Allah'tan şimdi geçtim. Hayır hayır ya, ne yapıyorsun ya? Devam et, devam et. Her şey kontrol altında. Her şey Allah. Tamam, hayır hayır hayır. Allah. Lan dur Allah. Ya abicim şu adamların yüzünden sıkıntı oluyor hep ya. Adamın kafasından.
Fortnite, P U B G, P U B G, P U B G,
Yok artık. Oo, son anda geçtim. Oğlum şaka gibi lan. Nasıl oldu ki o? Ana yerin altına girdik amına koyayım. <laughs> Oo çok güzel bu ya. Çok güzel, çok güzel. Şöyle şöyle yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Benim hızlı gitmemi mi istiyorsunuz amına koyayım ya? Hayır ya. Ya orospu çocukları, ben de arkadan alttan yaparım. Ben de böyle böyle yaparım ha. Ha? İyi mi olur? Oha. Ananı s- Hayır! Ananı s- Çok iyi dedik. Zor da olduk amına koyayım. Hadi, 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 hadi. Abicim mitik gelmesin he? He be. Güzel. Bak. Ne oluyor amına koyayım? Bakalım neymiş. Buna arı var ya. Zıpla, zıpla, zıpla. Hop. Hop. Ya abi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Oy. Ana önümüzde adam varmış lan. Hop yemek karate hoppa. Oy. Ana adamın animasyonuna bak. Muzarım. Aman neyse boş siktir et. Ben ilk defa giriyoruz ama. Hayır ya. Bunlar kötü. Bunlar bir anda hızlanıyor. Ama tabii ki de birbirlerini çarpıyorlar. Evet. Baba baba yavaş yavaş hızlanıyorlar. Ananı. Baba. Allah. Allah birisi kır kırmızı oldu biri. Allah. Lan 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 bizi sıkıştırdılar burada. Ananı ananı avradını ananı. Lan. Ya siz bu lan ne alaka? Ya orospu çocuğu sanki bana tokat attı da yere düştüm ya. Adam bildiğin bildiğin bana tokat atarmışçasına gibi düşürdü. Bu ne oğlum ya? Ya ben orada bug yapacaktım anasını satayım. Bu ne? Çık. Sıçarım çıkamıyorum da ne oluyor lan? Evet arkadaşlar. Görev tamamlandı yine. Hangi görev? Yine mister Beast. mister Beast. Oğlum nerede lan? Ha burada. Aç bakayım. Abicim ya. Ya ama Legendary de iyiydi ya. Ben Legendary istiyorum oğlum, o çok güzel. Uşak anasını satayım. Tekrar gir. Ondan sonra başka mod girek gel. Hadi hadi güzel harita. Hadi. Güzel harita güzel. Abicim ya bize adam akıllı harita versene. Cannonball. Cannon çağır. Bu bombalı hala amına koyayım daha da. Anın. Ya hayır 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 hayır. Hayır. Ne?
Ya sik. Ya nasıl? Kendine gel. Bilim adamısın sen ama.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Allah. Abicim koş. Bak kafayı yiyeceğim ben. Sikerim sizin topunuzu da ya. Hemen şöyle hop. Fake at. Buradan da fake at. Buradan da fake at. Allah Allah fake at. Baştan başlatma. Anın. Tamam. Lan ben ne yapayım? Lan dur dur dur. Hayır hayır hayır. Ha tamam. Ben şöyle bir havalı giriş yapacağım. Ama herkes girmeye başladı. Vallahi kaybettim. Girmeseydim ona kaybetmiştim. Bam, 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 bam. Evet, bu da çok güzel. Perfect yani, perfect. Çok güzel bu ya. Her taraftan gelebilir. Lan ne yapıyorsun Deniz Aslan? Ne oluyor lan? He tamam öldü. Bu ne? Abicim artık adam akıllı harita gelsin ya. Oy. Allah Allah. En öndeyiz şu anda, sakin. Ya abicim. Siyahlı adam geçti. Buradan gelecek. Abicim ya bunlar ne ara ön, önüne. Ananı. Bak. Şimdi senin ben bir anan. Sıçarım, bu ne ya? Ya bunu amına koy. Ee, e. Hayır. Hayır. Arası. Pipini soktum ya. Evet arkadaşlar, son bir kere modla giriyorum. mister Beast modu. mister Beast haritası gelsin. Ya zaten gelecek. Aynen zaten gelecek. Evet. Oh wow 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 wow. Aga vallahi ben ikinciyim. İkinci sıradan gittim vallahi. Ananı Ananı sikeyim. Hayır hayır hayır. Ya. Ya buna buna. Çık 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 çık. Allah. Bu ne oğlum? Fabrikam bu amına koyayım. Şuradan çık. Şuradan git. Şuradan tekrar git. Ben şuradan gitmeye karar veririm aga. Hoppa. Birinci miyiz? Birinciyiz. Sonra bazı kişiler kendini birinci sanacak amına koyayım. Hoş geldiniz. Hop bir hop. Oha bunlar da burada mı oğlum? Bu ne ya? Orada yapmışlar amına. Bu ne abicim? Tren mi bekliyorsunuz? Otobüs mü bekliyorsunuz? <laughs> Gerizekalılar. Hepsi düştü amına koyayım. Oğlum bunlar bot mu ya? O ses neydi amına? Aha işte. Daha güzel bir harita. Ve ben bunu ilk defa görüyorum. Kamera falan var lan. Neyse hazırlan. Oo ben yine öndeyim tabi. Ananı. Ananı. Sakın. Sakın. Ne oldu lan az önce? Nereden geleceğini bilmiyorum. Aga bak ben bilim adamı olduğum için bunlar tam bana göre. Lan nasıl değdim? Aman. Bir dakika ya, nasıl oluyor oğlum bu? Lan nasıl? Hadi. Yes sir. Lan ne oldu? Ya hile var ya. Hay amına. Aha. Paralar. Butona bastım vallahi parayı da ben kazandım. Hadi Abicim hadi ya. Ya o kadar zor değil. Allah Allah. Süre bitti işte abicim ya.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigara.
Ne yapıyorsun? Bu ne oğlum? Ananı...
Vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigara.
Ya ben şu anda kazanırdım amına koyayım. Kim kazandı?
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Yarram he he. Gerizekalı. Hile var amına koyayım.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
İşte soktu ya. bin dokuz yüz seksenlerde, yetmişlerde, altmışlarda kalmış orası. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bunun ikinci bölümünü istiyorsanız beş like atın ve görüşürüz.
Easy go.